Bunlar üçü bir arada gezerdi.
Buldum, Hakan Peker. <laughs>
Hayır, bir kopya daha vereyim.
Ver.
Mahsun Kırmızı bir çiçek.
Papatya olsun.
Mahsun Kırmızı papatya mı?
Evet, Mahsun Kırmızı papatya.
Aferin, nasıl bildin?
<laughs> Ben bilir ya, çok kolay canım bunlar.
Tamam, sonuncuyu soruyorum.
Sor.
Hatice Yıldız Levent. Böyle nostalji albüm vardı Türk sanat müziğinden.
Buldum, Levent dedin, Haluk Levent.
Hayır, Muazzez Ersoy Levent olabilir mi?
E, Mu Muazzez Ersoy muydu?
Aa, nasıl bildin?
<laughs> Ya çok kolay canım bunlar zaten.
<laughs> Ha. Peki son şok açıklamayı yapıyorum. Aslında benim adım İzzet değil.
Evet yap.
Benim adım Mehmet Hıdır.
Hıdır.
Ya.
Ne? Hıdır mı?
Ya şok oldun değil mi? <laughs>
E, benim de soyadım Hıdır.
Nasıl yani?
Yoksa...
Yoksa...
Yoksa sen...
Yoksa sen...
on beş yıl önce kaybettiğim...
İkiz kardeşim misin?
Kardeşim!
Bakayım senin burnunda da ben var mı?
Evet, evet var. Sen, evet, bugüne kadar hiç dikkatimi çekmemişti oysa.
Benim burnumda da var. Kardeşim.
Kardeşim.
Bıyığının altında da ben var mı?
Bıyığımın altında da var, evet.
E, tamam mı kardeşimdir?
Evet canım kardeşim benim. Dur, kulağın arkasında da var değil mi?
Orada da var.
Canım kardeşim benim.
Pardon, şeyde de var mı? Arkadaki şeyde?
Ha var var, tahmin ettim.
Var. <laughs> Kardeşim benim.
<laughs> Biz seninle kesin kardeşim.